Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
House of the Dragon'un 3. bölümüyle devam ediyoruz. Yani 3. bölüm diğer iki bölüm çizgisinde aynı solidlikle devam ediyor. Hatta bir önceki bölümden bu bölüm biraz daha iyiydi. Çünkü bir önceki bölümde bir tık baydık sonuna doğru. Bu bölüm biraz daha böyle alengirli, biraz daha konusunu seri anlatabilen bir şey olmuş diyebilirim.
Hikayeyi savaşa götürüyorlar. Yani birden fazla yerde birçok şey oluyor. Biraz daha böyle hani diyaloglar heyecanlıydı. Harrenhal'u Daemon'ın alma sahnesi benim hoşuma gitti. Dizideki en güzel sahne o olabilir. Bir de
Orayı ben bir Dark Souls diye bir oyun var ya. Oradaki böyle kalelere falan benzettim. Orada da tek başına dolanıyorsun falan, bir şeyler çıkıyor karşına da bu güzel olmuş ya, hoşuma gitti.
hani çekim çok güzeldi. Yani çok çok güzel çekmişler.
Aynen.
Işık falan harikaydı. Şey sahnesi enteresandı. Ağaçta rüya görüyor.
Ha, o ağaç şey mi? Winterfell'de de var ya bir tane ağaç.
Ha.
O ağaçlardan mı ya? Sanki ona benziyor.
Kırmızı kırmızı böyle hani işte ağaçlara surat çizilenler var ya herhalde onlardan.
Hı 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 hı. Onlardan sanki değil mi? O kadın da evet, o kadın da bu arada Missandei mıydı?
Kırmızı kan damlayan gibi.
Onun gibi bir cadı olabilir mi acaba? Cadımsı bir şeydi ya o da.
Yani bilmiyorum, o bu Strong evinden bir kız sanırım oradaki kız.
Hı hı.
Siyah saçlı olan. Rüyasında da şeyi görüyor. Rhaenyra'nın gençliğini görüyor. Bu arada ilk sezon ilk bölümündeki kızı tekrar görmüş olduk.
Evet. Aynen. İlk sezonun ilk yarısındaki hatun oynuyor direkt.
Evet, o oynuyor. Onu görmüş olduk orada bir. Belki Daemon'un hani böyle rüyalarına gidip
Oğlum çok çok psikotik değil miydi ya sahne?
evet, böyle çocuğun başını dikiyordu yani. Evet, biraz Silent Hill gibiydi.
Oo, arkadaşım ne yapıyorsunuz? Aynen.
Yani Daemon'un işte iç çekişmesi yani biraz şey hani pişman gibi yaptıklarından ama dışarıya öyle görünmüyor.
Hmm. Evet, güçlü, dik duruyor. Dik durmaya çalışıyor diyelim ya da.
Dik duruyor. Belki ilerleyen bölümlerde böyle Daemon'un yine psikotik rüyalarına, Behzat Ç. Vari rüyalarına gideriz belki. Bu güzel olmuş çünkü.
Ya o zaten ağaç muhabbeti ve tahminim eğer doğru çıkarsa o ablamızda bir cadımtırak böyle büyü müyü yapabilen tipler var ya, ufak büyümsü ya da işte kendi şeklini falan shapeshift yapıyordu ya o kız da. Onun gibi bir şey çıkarsa daha da ilginçleşebilir. Çünkü doğrudan Daemon'un suratına bakıp sen burada öleceksin falan dedi yani direkt.
Ya onu sinirden de söylemiş olabilir. Çünkü yaptığı Daemon'un yine nasıl diyeyim ötesini berisini düşünmeden yapılmış bir hamle. Yine yaptığı şey.
Fevri. Fevri adam.
Fevri, evet, yani bir anda gelip birileri onu alabilir. Asker yok, bir şey yok koca kalede 10 tane çalışan, 3 tane asker koruma falan.
Evet.
Bir tane ejder koruyor şu an orayı.
Aynen. Yani zaten bomboş bir şey orası. Şey dedi ya işte, senin atan burayı mahvetmeseydi güzel güzelce 40 bin kişiyi saklayabilirdik burada falan dedi ya orada.
Evet. Şeyi beğendim bölümde. Taverna sahnesinin çekimi yine çok güzeldi. Yani o adamın böyle bütün herkesle iletişime geçiyor. Herkes sözünün içinde, bütün taverna, o içerideki 50 kişi hepsi rolün içinde.
Hmm.
Hani tek çekim gibi göstermişler bir de.
Evet, bayağı one shot, bence direkt one shot'tı zaten. Çünkü kesilmeden yürümüş aynen.
Yani onu öyle çekebildilerse Evet, büyük başarı, çok güzel sahneydi. Hani işte ben kralın şeyiyim, bastardıyım falan diyor ya.
Evet.
Hani bu iddialar falan çok oluyordu Game of Thrones'da daha önce. Hatta bir tanesi doğruydu falan, sonra
Hı hı. Evet, çıkıyor sonra ortaya.
çıkıyordu falan. Bu da gerçek de olabilir, sahte de olabilir ama bir hikaye de olabilir. Böyle bir taverna hikayesi dinlemiş olduk. Orada kralın yine yetersizliğini görüyoruz.
Ya bu arada Red Keep'te de kral demişken liyakatsiz liyakatsiz muhteşem atamalarla iğrenç kararlar <laughs> almaya devam ediyor. O konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani evet, ilk sezonda çocuk halindeyken de şu an yetişkin halindeyken de yetersiz bir kral olacağını belli ediyordu zaten. Bunun da ötesine geçmiş durumda. İşte ölen iki tane işte ikizler ölüyor beyaz pelerinlerden.
Hı hı.
Yani onların yerine arkadaşlarını atıyor. Bir önceki bölüm oğlunun öldüğü gece taht odasında içki içtiği, sarhoş olduğu arkadaşlarını beyaz pelerinli olarak yanına atıyor.
Evet.
Onlarla da tavernaya içmeye gidiyor. Oradan genel eve gidiyor. Genel evde kardeşini buluyor.
Orada daldaşağı doyduğumuz sahneler bu arada.
Evet, Game of Thrones'un olayı bu biraz. Hani görüyorduk daha önce de ama burada artık biraz leveli, çıtayı üst seviyeye çıkarmışlar.
Aynen, yani cinsel sahneleri hep görüyorduk. Yani 8 sezonda da bol bol gördük. Ama burada artık X bir sitenin videoları gibi olmuş <laughs> yani artık o küçük sahne yani.
Evet, kaçmış gibi böyle araya onu görüyorsun.
Evet, aynen.
Sonra ana kadrodan birinin de görüyorsun.
Evet, aynen.
Yani kralın kardeşini de görüyorsun. Hani sahne biraz onun psikolojik yapısının bozukluğuyla abisinin yetersizliği, onun gidip onun da dalga geçmesiyle devam ediyor bize. Hani o ikisinin arasındaki dinamiği böyle abartılı bir şekilde anlatıyor. Orada tık diye onu görmemizin bir şeyi yoktu bence ama işte hani gördük.
Ya tam Aemon'da biraz karizma, yani Aegon'un yanında daha sağlam durduğu için ufak ufak bir karizma yaratmaya başlıyorlardı. Abi adamı 2 bölümdür anadal üryan göstermeye başladın ki bu bölüm artık bokunu çıkardılar.
Ve hani şey böyle cenin pozisyonunda yatıyor ya kucağında.
Ne gerek vardı? Bütün karizması çöktü şu an. Evet. Yani ne gerek var? Neden yani?
Ya biraz şey yapmışlar işte, zorlamışlar. Orada işte aslında hani Aemond'un da hani kral materyali olmadığını görüyoruz.
Hı.
O da kötü bir Daemon taklidi.
Evet, Aemond. Aynen. Ya çok yazık bu kadar zeki ve oturaklı bir kralın çoluk çocuğu bu kadar vasıfsız ve faydasız tipler olması çok üzücü yani.
Başka ne oldu? Şey sahnesi güzeldi. Ejderha ile işte Carlton Cole ve Alicent'ın ilk kez gördüğümüz kardeşi.
Evet. Çok güzeldi. Çok iyiydi o sahne. Harika yapmışlar.
Evet, çok güzel yapmışlar. Oradaki tek kötü şey ejderha sünürücüsü olan kızın kötü oyunculuğuydu bence.
Evet.
Yani
Şey sanki o ejderhayı o sürüyormuş izlenimi yapmadı ama görsel olarak çok başarılıydı.
görsel olarak çok başarılı.
Onu yedirmedi bana yani. Orada değilmiş gibiydi kız sanki.
Kızın oyunculuğu böyle lise piyesi tarzındaydı.
Evet.
Böyle aşağı doğru eğiliyor.
Aynen.
Böyle çok büyük oynuyordu hani. Hani böyle yaptığı hareketler şeydi biraz.
Evet. Ekstra mimik yapayım derken sahneden çıkarıyor biraz ama dediğim gibi yine görsel olarak oldukça başarılı diyebilirim.
Basitti yani. Yani dediğim gibi sahnedeki tek şey kızın oyuncu, ejderha sürücüsü kızın oyunculuğuydu.
Aynen. Ya ben şöyle bir yorum yapacağım bu arada.
Şeyi
Geçen bölümde mesela ne dedik? İki konseyi gördük. İki konseyde de birinde Hightower duruyordu, birinde Daemon duruyordu. Daemon'un durduğu konseyde savaş hazırlıkları ve konuşmaları yapılırken Hightower'ın olduğu şeyde de Aegon'un karizmasını ve gücünü arttırmak için arka planda sağlam duruş gösteriliyordu. Bu bölümde mesela diğer yine iki konseyde izledik. Bir konseyde Daemon yoktu. Diğer konseyde Hightower yoktu. Hightower'ın olmadığı konseyde kesinlikle rezalet kararlar alındı ve hatta bazıları alınamadı ve aralarında tartıştılar. Daemon'un olmadığı Rhaenyra'nın konseyinde ise Rhaenyra Daemon'un olmadığı noktada sesinin kısıldığını ve karar alamadığını iyice görüyoruz diyebilirim.
işte orada güzel güzel yaklaşım. Otto Hightower aslında yönetiyordu konseyi.
Evet.
Şu an artık el olarak Sir Criston Cole atandı.
Yani Sir Criston Cole'un da urganı birisindeydi ama onlar da tartışmalı gibi şu an.
Ve
<laughs>
Criston Cole dediğini yaptırdı ama hani kendi kararını aldırttı.
Evet.
Ne olursa olsun ordusunu toplayıp hızlıca dedi gidip almamız lazım o beylerin olduğu toprak yani.
Aynen. Hatta daha kalabalık olalım, toplayalım orduyu falan dedi ama dinlemedi.
Yani Riverland, River, yani orayı alacağız dedi.
Hı.
Yani alacağız derken hani kendimize katacağız ve işte zaman benden şey olacak dedi.
Aynen. Hı hı.
Dediğini yaptırdı. Diğer konseyde de yapılan bu hareketliliklere yani yapılan işlere karşı bir şey yapılması isteniyor ve beyler, konseydeki elemanlar Rhaenyra'ya baskı kuruyorlar.
Hı hı.
Hadi şunu yapalım, hadi şunu yapalım diye. Hatta şey dediler.
Hatta ejderhaları sürüp yakıp yıkalım dedi bir noktada.
Yakıp yıkalım dediler. Yani Rhaenyra burada sağduyulu davranmaya çalışıyor.
Aynen.
Aslında diğer konsey de biraz sağduyulu davranıyor.
Hı hı.
Ejderhaları sadece savunma için kullandılar şu ana kadar.
Evet.
Burada bir günümüz göndermesi var. Ejderhalara nükleer silah yaklaşımında bulunuyor dizi.
Evet.
Yani diyorlar ki bunu böyle yani ki hepimizde var. Bir Mexican standoff hani var ortada.
Yani kullanırsak hepimizi yok ederiz.
Ha kullanırsak
Kullanmazsak da tehdit yaratırız. Yani.
yani barış devam eder kullanmazsak, kullanırsak çok büyük kayıplar, çok büyük yıkım olur ve yani kazanan da aslında bir şey kazanmamış olur demeye getiriyorlar.
Evet. Hı. Hatta kelimesi kelimesine şey diyor. Kazandığımız zafer, zafer olmaktan çıkar tarzı bir şey dedi Rhaenyra.
Çıkar diyor. Ve Rhaenyra da işte gidiyor aslında halasının mı?
Aynen, önerilerinizi düşüneceğim deyip Alicent'ın yanına görüşmeye gidiyor bildiğin.
Neyse.
Evet yani o halası mıydı? Onun şeyini alarak, tavsiyesine uyarak şehre şey olarak giriyor.
Evet, halası.
Tedbirli kıyafet giriyor.
Rahibe, rahibe kılığında galiba aynen.
Rahibe kılığında. Kimse de bir şey anlamıyor onun ne olduğunu. Takır takır girebiliyorlar içeriye dışarıya.
Yani kimsenin bir şey anlamaması çok normal ya. Bölümün içinde de geçti mesela. Kraliyet ailesinden olduğunu nereden bileceksin? Yüzlerini mi gördün dedi ya taverna sahnesinde.
Ha, evet o güzeldi evet.
Evet.
Benzemiyorsun. O da diyor nereden biliyorsun falan. Şeye giriyor. Nasıl diyeyim? Kilise diyelim.
Dua mua ederken oturuyorlar kiliseye işte. Şapel mi denir artık her neyse.
Şapel diyelim.
Oraya giriyor, yanına da çöküyor.
Kilise yani. Yani şeyi konuşuyorlar. Kralın ölümünde yanlış anlaşılma oluyor ve Otto Hightower bunu Aegon'un adını söyledi diyor hani.
Hı hı. Aegon.
Yani tamam diyor bizim çocuk kral olacak diyor.
Hı hı.
Fikir değiştir diye bağlıyor ve oyunu buna göre kuruyor.
Aynen.
Halbuki işte Song of Ice and Fire mıydı? Yani aslında
Song of Ice and Fire. Game of Thrones'un kitaplarının serisinin adı aslında.
Game of Thrones'taki o hikayeyi anlatıyor aslında. Oradaki Fatih Aegon'un tekrar geleceğine dair olan hani nasıl diyelim kehaneti, aynen doğru kelime o.
Hı hı. Kehanet. Aynen.
Kehaneti aslında söylüyor orada. Ama orada işte Aegon'un adı geçince fikir değiştirdi diye düşünüyorlar. Aslında değiştirmemiş. Bu da açığa çıkmış oluyor.
Aynen. Evet. Yani Hightower'ın bir oyunu var orada. Kendi puppet yapabileceği kralı koyuyor oraya.
Evet yani Hightower oyunu kuruyor. Alicent da işte şu an bir kararsızlık tohumu ekilmiş oldu ona da.
Evet, nifak değil de aynen dediğin gibi bir şüphe. Şüpheyi ektiği için.
Evet bir şüphe tohumu ekilmiş oldu. Ha şeyi beğenmedim ama biz kadınlar olarak bu barışı sağlayalım, savaş olmasın aman tarzında bir yaklaşımda bulunuyorlar.
Evet ya bir de şey dediler yani sürekli sürekli işte bizim oğlanların savaş istediğini sürekli savaş çıkarmak istediğini görüyoruz. Rhaenyra da işte biz kadınlar olarak hadi barışı yerine getirelim diyor. Yani kardeşim senin baban en uzun süreli barışı sağlamış.
Evet 17 sene miydi, 20 sene miydi?
Yani evet.
Yani çok uzun bir süre böyle bu çağda bir imparatorluk için.
Yani o bir kraliçe değil bir kral yani. <chuckles> O yapabiliyorsa.
Evet yani işte aynen o kadın değildi, değil mi?
Heh, aynen yani o kadın değil de niye böyle bir araya mesaj sıkıştırma ihtiyacı duydunuz?
Yani illa kadın olmak zorunda değil. Cast de biraz diverse olmuş durumda. Hani biraz farklı.
Ya ben bu dizide cast'in diverse olması beni rahatsız etmiyor. Çünkü konusu sağlam gidiyordu da burada böyle iyice net bir ilk defa zart diye mesaj sokuşturalım olmuş ki oturmamış yani. İlk defa.
Ya işte kötü mü? Vasata çekmiş oldu diziyi biraz orada.
Yani aynen. Aynen.
Bir de sahnelerin tahmin edilebilirliği beni biraz şey yapıyor. Çok tahmin edilebilir. Tek mesela heyecanlandığım yer Daemon'ın Harrenhal'da böyle tek başına kılıçla koridorlarda gezmesiydi. Hani personel
Evet ya dedim ya bilgisayar oyunu gibiydi o sahne. Çok güzeldi.
ha o sahne biraz heyecanlandırdı. Bir de şey sahnesi işte ağaçlara doğru ejderhadan kaçarlarken Cole ve ekibi o sahnede acaba hani bir şey olacak mı diye heyecanlandım.
Hı. Evet.
Onlar dışında hiçbir sahnede hani yani bundan sonra ne olacağını "Ha, bu olacak, bu olacak" diye tahmin edebiliyorsun.
Aynen.
Yani en azından bir aksiyon kıpırtısı koydular bu bölüme ki ileriki bölümleri bir hype yaratmış oldu diyelim.
Evet, yani bu arada kızını gördük Alicent'ın. Kızı biraz farklı. Yani daha önceki bölümlerde de görmüştük. Kızının algısıyla normal bir insanın algısı farklı. Yani o olacakları önceden kestirebilme yetisi olan insanlardan biri olarak tasvir ediliyor kitaplarda.
Hı hı.
Mesela ikinci bölümde şey vardı. Kalenin içindeler. Kral, yani aslında kardeşi olan kral yanına geliyor.
Evet.
Şey diyor krala, farelerden korkuyorum.
Evet, bölümün başında öngörüsü var aslında. Yani tam olarak ne gördüğünün de farkında değil ama hintleri de insanlara anlatamıyor da.
Ha,
Kafa biraz da gidik yani.
ne diyor? Premonition mı diyorlardı?
Hmm.
İşte bir öngörü,
Öngörü, vision, öngörü.
ha, bir vision'ı var böyle, bir tahmini var böyle bir şey gibi farkında.
Aynen.
Farelerden korkuyorum diyor. Sonra fare avcıları çocuğunu öldürüyor.
Aynen. Aynen.
Burada da annesine Alicent'a, kraliçeye şey dedi. Seni affediyorum dedi. Yani onu olan bir şeyden dolayı mı? Yani işte hani o gece onları basmıştı. Ondan dolayı mı?
Yani Criston Cole'u postundan ayırdığı için mi özür diliyor yoksa yani özür, şey, affettim diyor yoksa başka bir şey mi olacak? O yüzden mi affedecek?
Ya da başka bir şey mi olacak? Mesela bunu göreceğiz ilerleyen bölümlerde.
Aynen. Bakalım. Yani o halde puan şu anlık kaç bölüme?
Ben yine 7.5'ta gidiyorum.
Yani ben bu aksiyon sahneleri olsun, bana böyle farklı bilgisayar oyunlarının bir arada hissettirebilen sahneleri olsun, bunları izlettiği için puanımı 8'e çıkarıyorum. Geçen bölüme 7 vermiştim.
Yani haklısın.
Bunu 8'e çıkarıyorum.
Haklısın. Yani Daemon'ın sahnesi ve taverna sahnesi, ayrıca ekstra ejderha kovalamaca sahnesi hoşuma gittiği için
Yani ya hatta 8.5'a bile gider ya. Taverna sahnesi müthişti. Taverna sahnesi de harikaydı yani.
8 olabilir ya. Ben de 8 diye düşünüyorum.
8-8.5'a gider yani. Güzel, çok güzel çekim sahneleri var. Yani yönetmenlerin çok güzel iş çıkardığı sahneler var.
Yani bu bölüm 9 9.5 da olabilirdi ama biraz dağınık bir bölüm.
Aynen.
Hani
Evet. Birbirinden kopuk sahneler var. Bir de bir iki oyunculuk falsosu da var dediğin gibi.
onu toparlayamamışlar. Bir de evet biraz bazı oyunculuk eksiklikleri var.
Aynen.
Bir de yine hani amaçsız, sadece hani sahne yazılmış olması için yani oyunculara, ana kadrodaki bazı oyunculara sadece sahnesi olsun diye yazılmış sahneler var.
Hı hı. Yani main kadroya.
Yani onlar biraz düşürüyor. 8 bence de ideal oldu.
8 ideal ya. Güzel yani. Solid yine dizidir bu diyerek yaklaştığımız.
Abi bir artı daha söyleyeceğim. Mesela bu Zamanın Çarkı'nın ilk sezonunda da vardı.
Hı.
Yüzüklerin Efendisi dizisinde de, Güç Yüzüklerinde de vardı.
Hı hı.
Koca koca ülkelerin, krallıkların hikayeleri anlatılıyor. Büyük şehirler anlatılıyor.
Evet.
Şehirler bomboş. 3 kişi 5 kişi yaşıyor.
Aynen.
Burada bir taverna sahnesinde bile 50-60 kişi var.
Çok rahat 60 kişi falan var o sahnede ya.
Tamam, hani Şehrin yaşadığı mesela şeye giriyorlar ya, kiliseye girme anı, orada mesela 100 kişi var belki.
Aynen. Ya yani CGI ile ekstra kast yaratmadılarsa arkada geçen papazlar, diğer rahibeler, kiliseyi ziyarete gelen insanlar ya yaşatmış orayı yani.
Hani yaratmış. Hani yaratmış da olabilirler, CGI de eklemiş olabilirler ama göze çarpmıyor, batmıyor ve yaşayan bir şehir yaratmışlar.
Hı hı. Ya işte bunu düşünüp yapmaları artı puan zaten.
Yani bu Game of Thrones'da zaten vardı.
Hı hı.
Bu dizide de House of Dragon'da da bunu devam ettiriyor. Yani ebatlar, ölçekler büyük.
Aynen, aynen.
Yani bu mesela Zaman Çarkı'nın ilk sezonunda yoktu. İkinci sezonda biraz biraz arttı. Şehir sahnelerinde falan ölçekleri arttırdılar.
Hı hı.
Yani Rings of Power'ın da ikinci sezonunda bunun artacağı söyleniyor. Yani daha kalabalıklaşmış.
Evet, burada da mesela bir yerden bir yere gitme muhabbeti de var. Bunlar haberi alana kadar o iki derebeylik birbirine girmiş de savaşmışlar falan yani.
Evet, zaman.
Haberi alıyorlar, ha hadi hareket edelim muhabbeti falan çıkıyor.
Evet, haber geç geliyor. Hani şey sadece ejderha sürücüleri hızlı hareket edebiliyorlar.
Aynen.
Geri kalan ordular yavaş hareket ediyor. Hani o zamanın doğru kullanımını da vermiş.
Aynen.
Doğru söylüyorsun.
İşte o Sir Cole da o yüzden diyor ya, benim pelerinli atlılarımla beraber şövalye bir takım bir grup şövalyeyle çok daha hızlı yetişirim oralara, daha hızlı dize getirebilirim onlar gelene kadar.
Hı hı.
O yüzden mesela onu diyor. Ordunun hareket etmesiyle süvarinin farkı, ejderhanın farkı tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Bunu anlayabiliyoruz. Güzel yaklaşımlar bunlar. Artı puandır bunlar.
Evet, yani güzel. Yani şey dediğin gibi dizi olarak dizi dizi ve bir hikaye anlatıyor.
Aynen abi, hikaye anlatıyor. Kendi içinde bazı küçük falsoları olsa da hala böyle soluksuz, pause attırmadan bitirip gidebiliyoruz yani diziyi.
Evet, izletebilir, izletiyor.
Aynen öyle.
Aynen, aynen izletiyor.
O halde ekleyecek bir şeylerimiz var mı?
Yok.
Ne düşüneyim? Bende de yok galiba. O halde kapatalım.
Tamam.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bize abone olmayı ve yorumlarınızla sohbetimize dahil olmayı unutmayın. Bize katıl butonundan da kahve ısmarlamak isterseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.